Biz fuarın başladığı günden beri ekip olarak buradayız. Ee, tabii ki böyle büyük organizasyonlar, güzel organizasyonlar e, sektörde faaliyet gösteren firmalar için son derece önemli. Çünkü fuarlar ihracatın kapısı. E, ben fuarların ihracata ve firmaların bilinirliğine, marka bilinirliğine son derece katkı sağladığına inanıyorum. Geri dönüşleri bazen kısa, bazen uzun vadeli oluyor. Ama fuarlar firmalar için son derece önemli. Biz de Ankara'da Türkiye'nin e, savunma sanayi sektöründeki açığı olan iç güvenlikle alakalı İçişleri Bakanlığı'nın ihtiyaçlarına yönelik bir fuar açığı vardı. Bu açığın kapanması, puzzle'ın tamamlanması için gerek e, İçişleri Bakanlığımızda, gerek Savunma Sanayi Başkanlığımızda böyle bir fuarın organizasyonu için geçen yıl başladık çalışmalara. Birincisini on dokuz yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Ankara Congresium'da gerçekleştirdik. on iki binden fazla ziyaretçi buraya katıldı. Ama bu tabii en önemlisi firmalarımızın ihracatına yönelik bakacak olursak yirmi beş ülkeden davet edilmiş Emniyet Genel Müdürleri, ilgili daire başkanları, Jandarma Genel Komutanları ile ilgili dairelerin başkanları, komutanları da fuarımıza katılmış oldular. Toplam iki yüz seksen iki yabancı ziyaretçi vardı. Bu bizim için ve firmalarımız için son derece önemliydi. Resmi davetli olarak geldi bu kadar ülke. Tabii dar zamanda bu organizasyonu gerçekleştirmiştik. yetmiş iki firma katıldı fuarımıza. Ve firmalarımızdan geri dönüşlerin hepsi olumlu. Olumsuz bir tarafını almadık. Ama biz kendimizi geliştirmek, fuarda katılımcı firma sayısını e, bu sene yüz elli civarına çıkarmak. E, geçen sene yirmi beş ülkeydi. Yine seksen üç ülkeyi davet edeceğiz. Bunların en az elli tanesini ülkemizde misafir edip ağırlamak istiyoruz. E, tabii İ W A tabii ki bizim fuarımızın bir eşiği fuar değil ama burada yüz altı tane firma var, Türk firması var. E, birçoğuna hem burada hayırlı olsun demek hem de böyle bir fuarda e, görüşme fırsatı bulamadıklarımızda kısa zamanda birçoğuyla görüşme fırsatı yakalamış oluyoruz. on sekiz yirmi Eylül iki bin yirmi beş tarihlerinde ATO Congresium'da Ankara'da fuarın ikincisini düzenleyeceğiz. Fuarımıza davet etmek amaçlı geldik. E, firmalarımızla görüştük. E, şu ana kadar e, sözleşme yaptığımız firmalar var, sponsor olan firmalar var. Öncelikle iki tanesini burada söylemek isterim. Bu sene sekiz tane platin sponsorumuz olacak. E, bunlardan ilk ikisiyle sözleşme işlemleri tamamlandı. Hem Sarsılmaz e, bu sene hem de Yılmaz Makina e, platin sponsor olarak fuarımıza destek veriyorlar katılımlarıyla birlikte. Görüşmelerini yaptığımız üç firma daha var.
E, tahmin ediyorum bu sayı da tamamlanmış olacak fuara kadar. Hem firmalarımızın beklentilerini karşılayacak hem de bizim beklentilerimizi karşılayacak şekilde fuarımızın çok iyi yönde e, doğru adımlarla ilerlediğini söyleyebilirim.